Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere bizim evimizin küçük üyesi Barbie ile selam vermek istedik. Hem de Barbie de kim derseniz, evet bizim evimizin küçük bir üyesi, benim küçük kızım. Tanıştırayım sizi. Evet Barbie. Evet arkadaşlar, bugün size Barbie ile açılışı yaptık. Ee, orası da ne öyle derseniz, benim kızımın yatmayı sevdiği köşelerden birisi de burası. Masanın altındaki sandalye arkadaşlar. Ben de onu burada böyle masum masum otururken hem size bir tanışma videosu olsun dedik, hem de böyle konuşalım sizinle. Evet arkadaşlar, Barbie bize dört yıl önce kızımın aracılığıyla tanıştık. Kızımın arkadaşının bir kedisi ölmüştü. Kızım da ona hediye olarak bir kedi sahiplenmiş. Fakat kızımın arkadaşı bu Barbie'yi istemiyor. O aynı vefat eden, ölen kedisinin aynı renginde almak istiyor. Tabii bu sefer Barbie bizde kalmak zorunda kaldı, kız almayınca kediyi. Ben de o dönemlerde asla böyle kedi köpek evde besleme taraftarı değildim. Hani böyle hep bana şaka takılırdı eşim filan. Asla diyordum yani, kedi gelirse eve ben giderim. Asla istemiyorum yani. Öyle bir tavırdaydım. Yani dışarıda çok seviyordum ama evin içinde yani besleme taraftarı değildim. Kızımın vasıtasıyla Barbie bize geldi tabii. Yaklaşık bir ay kadar kızımın odasında kaldı arkadaşlar. Ama böyle artık vicdanım el vermiyordu. Böyle giriyordum bazen tabii. Ne kadar istemesem de mamasına, suyuna, tuvaletine işte takip ediyordum. Baktım çok tatlı böyle, çok masum ve çok ürkek bir kedi arkadaşlar. Barbie doğduğunda bebekken sokakta, sokak kedisi zaten cinsi. Şiddet görmüş, bir gözün darbe almış arkadaşlar, bir gözü görmüyor. Ve dişlerinde de problem var. Ön dişlerinde filan, yan dişlerinde kırıklar var. Ondan sonra baktım çok böyle e, mazlum. Dedim yani Allah'ın e, bir emaneti. E, sonra kedilerle ilgili böyle şeyler araştırmaya başladım. Videolar. E, yani onun bize Allah tarafından gönderildiğini düşünerek onunla ilgili hani ona nasıl yararlı olabiliriz diye böyle videolar incelemeye başladım. Sonra inanın kızım sahiplenip getirdi ama eşimle biz inanın şu an o kadar çok seviyoruz ki bazen kızım bile kıskanıyor yani, anne Barbie'yi bile benden daha çok seviyorsunuz, düşünüyorsunuz.
Yani evcil hayvan besleyen arkadaşlar beni şu an çok iyi anlarlar. Gerçekten insanın kendi çocuğu gibi böyle bir can taşıyor da. Hani bir yere gideceğiz, Barbie'nin yemi var mı, suyu var mı? İşte ışık açık kalsın, korkmasın. Yani öyle arkadaşlar, insanın aynı bir çocuğu gibi oluyormuş. Ben bunu tabii anlayamadım. Kızım sayesinde bu duyguyu da yaşadım çok şükür ve gerçekten evcil hayvan beslemek çok çok güzel bir şey. Zaten kedi beslemek peygamber sünneti arkadaşlar. Peygamberimizin de kedisi varmış, Müezza. Hatta e, bir şeyde uyun, uyuduğunda e, böyle e, eteğinde uyumuş ve onu uyandırmamak için Efendimiz e, eteğini kesmiş. Yani ne kadar hassas, güzel bir şey. Bir, bir seferde arkadaşlar e, Peygamber Efendimiz abdest alacakmış. Onun abdest alacağı sudan kedi içiyor ve sahabe diyor ki Efendimiz, kedi bundan e, su içti, hani alamazsınız. Ve Peygamber Efendimiz diyor ki hayır, kedi pis değildir. Kedinin e, yediği yerden e, içtiğinden içilir, yattığı yerde yatılır. Kedi pis değildir diyor arkadaşlar. Tabii ben böyle araştırdıkça daha da çok sevdim. Evet, artık inanın bizim bir kızımız oldu. Ya bir de evimizin bir neşesi, inanın eşim de geldiği zaman eve böyle onun topları var. Böyle dışarı çıktığımızda onu oyun topları filan alıyoruz. Ee, çok seviyor böyle. Onlarla e, inanın daha sonraki videolarda eğer isterseniz e, zaten e, paylaşırım e, başka videolarda. Çok güzel oyunlar oynuyor o toplarla, böyle havaya zıplayarak, yerlere yatarak böyle oyunlar oynuyor. Onu izlerken böyle inanın evimizde bir çocuk gibi artık. Öyle seviyoruz onu. Bir de e, benim bir tane kızım var ve o büyüdüğü için artık bu bizim evimizin bir neşesi oldu arkadaşlar. Bugün de sizlere kızım için, küçük kızım Barbie'm için e, gelen dev kargosunu göstereceğim teyzeleri. Evet, artık inanın biz kendimize böyle bir şey eksik kalsa bile ay Barbie'nin maması eksik olmasın, Barbie'nin maması var mı? Barbie'nin kumu var mı? Yani gerekirse kendi ihtiyaçlarımızdan artık feragat edip onun eksiklerini almaya çalışıyoruz. Aman bir şey olursa Barbie'nin maması hani bitmiş olmasın. Herkes böyle ona odaklı artık bizim evimizin içinde. Çünkü o da bir can taşıyor. Bizim nasıl yeme içme ihtiyaçlarımız varsa onun da var ve biz bunu sahiplendiysek üzerimize düşeni yapmak zorundayız.
Öyle teyzeleri. Küçük kızımızla size merhaba dedik. Bir tanışma videosu oldu. Bundan sonraki videolarda bol bol yine görüşürüz inşallah. Evet, e, hatta e, ben Barbie'yi veterinere götürüyorum. Ona şey çıkardık, karne çıkardık. Kızıma diyorum yani bu da benim artık ikinci kızım. Ona göre bak Barbie Dal. Ee, ondan sonra gülüyor yani anne ya diyor. Bazen bir şeyler aldığımızda Barbie'ye bak kızımıza neler aldık. Anne hani bana diyor. <laughs> Kıskanıyor Ecem. İşte böyle arkadaşlar ya. Şimdi size kızımın mamalarını, dev kargosunu göstereyim teyzeleri. Evet. Bugün, bunlar da kızımın bugün gelen kargoları. Evet. Barbie çok mama seçtiği için arkadaşlar her mamayı yemiyor. Dişlerinde de problem var. Bir de kedi sahipleri çok iyi anlarlar beni. Yani e, kedi her mamayı yemiyor gerçekten. Siz Barbie'ye salam, sucuk ne koyarsanız koyun önüne. Barbie onları yiyen bir kedi değil. Asla sunmaz böyle o tabağa. Sadece bu kuru mamasını ve bir çeşit e, yaş maması var haftada iki gün. Bir de bu kuru mamayı yiyor sadece. O yüzden biz de elimizden geldiğince onun e, ihtiyaçlarını kenara koymaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, bugün size böyle küçük kızımızla bir tanışma videosu gibi hazırlamak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Barbie'yi daha sonraki videolarımızda da görmek istiyorsanız alta yorum bırakmayı unutmayın. Evet, kanalım e, alışveriş e, kanalı. Fakat böyle arada da evimde küçük değişik videolarla karşınıza çıkabiliriz arkadaşlar. Evet, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.